Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bakın arkadaşlar mobilde G T A beş oynayacağız arkadaşlar. İlk bölümde arkadaşlar karşınızdayım arkadaşlar. Yemin ederim arkadaşlar sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Yemin ederim arkadaşlar kurulumu da arkadaşlar zaten yapmıştım arkadaşlar. Altında çizmiştim arkadaşlar. G T A beş mobil beta kurulum diye arkadaşlar. Onu da izlerseniz kurabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar oyunumuza giriş yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar yemin ederim oynuyoruz ya. Yemin ederim G T A beş ya. Çok güzel. Çok güzel. Gayet de güzel. Güzel arkadaşlarım. Gayet de çok güzel. Arkadaşlar bakın arkadaşlar böyle oynuyoruz arkadaşlar G T A beşimize. Arkadaşlar bu videoya arkadaşlar de, deli gibi like gelirse arkadaşlar ikinci bölüm karşınıza arkadaşlar. Yemin ederim bende yalan yoktur arkadaşlar, yemin ederim. İkinci bölüm karşınıza arkadaşlar, yemin ederim. İkinci bölüm karşınıza arkadaşlar, yemin ederim. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi lan bak adam seni tutuklayalım mı? Geç geç karı, geç geç lan kız kız. Geç geç lan kız kız, geç geç lan karı karı. Durun bakın arkadaşlar bunların nişan alalım öyle gitsinler. Biz de arkadaşlar zaten arama yapacağız. Depo patlayacak. Evet arkadaşlarım. Uf çok güzel, çok güzel. Evet arkadaşlarım. Arkadaşlar bakın şimdi depo patlayacak ve biz, biz de buradan çıkacağız ve paraları çıkıp buradan çıkacağız arkadaşlar biz de. Çok güzeldi ya abi, çok güzel değil mi? Diyor diyor. Arkadaşlar bakın arkadaşlar size de böyle göstereyim arkadaşlar bakın arkadaşlar haritaları. Burada arkadaşlar zaten arkadaşlar bakın olduğunuz yeri gösteriyor. Burada zaten e, bilmem şey var. Arkadaşlar zaten arkadaşlar bakın arkadaşlar şu sert body'ye girdiğinizde arkadaşlar bakın arkadaşlar bunu yüzde yüz yapın. Yaptığımda arkadaşlar çok güzel oluyor. Siz de yapın arkadaşlar, çok güzel oluyor. Daha kaliteli oluyor. PlayStation'daki gibi oluyor arkadaşlarım. Çok güzel arkadaşlarım. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlarım. Çok güzel. Bakın arkadaşlarım şimdi daha iyi arkadaşlarım oldu. Çok güzel de oldu arkadaşlarım. Koşam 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 koşam. Yallah yallah dedi genç Osman. Koşam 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 diyor diyor. Dur abi şuradan paraları toplayak da. Sonra çıkacağız arkadaşlar. Zaten çatışma oluyor. Oradan da arkadaşlar ikinci bölüme doğru gidiyor. Dediğim gibi arkadaşlar buraya bu video arkadaşlar like patlaması arkadaşlar ikinci bölüm karşınıza arkadaşlar dediğim gibi arkadaşlar.
Arkadaşlar durun bakalım arkadaşlar, şöyle çıkalım arkadaşlar. He şimdi topluyor, topluyoruz arkadaşlar. Toplayalım arkadaşlar. Topluyoruz arkadaşlar. Toplayalım arkadaşlar. He şimdi arkadaşlar toplayalım arkadaşlar. Topluyoruz arkadaşlar. Toplayalım arkadaşlar. Topluyoruz arkadaşlar. Oğlum sen bizim şeyimize niye göz kattın lan? Durun bakın arkadaşlar, şuradan karakter değiştireceğiz. Evet bakın dediğim gibi arkadaşlar, bakın şurada karakter değiştireceğiz. Sık. Heh sıktık. Tamam işte böyle ya. Tamam işte böyle ya. Çıkalım durun bakın şuradan çıkalım. Çıkalım bakın şuradan çıkalım arkadaşlarım. Abi çok güzel ya. Çok güzel G T A beş ya. Hadi bat, patlat bakalım. Biz de buradan çıkalım. Koş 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 lan. Hadi lan işte bak şifreyi çöz de çıkalım buradan ya bir an önce. Bu lanet şeyden, yerden. Sık lan, sık kafasını lan, sık lan, sık lan kafasını, sık. Sık lan, sık, sık lan, hepiniz ölün lan, hepiniz ölün lan, hepiniz ölün lan, hepiniz ölün lan. Hepiniz ölün lan, hepiniz ölün lan, hepiniz ölün lan, hepiniz ölün lan. Oo çok güzel abi. Sık lan, sık, sık lan, sık. Sık. Sık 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 lan, sık sık lan, sık. Sen ne yapıyorsun lan, sık lan. He? Sık lan, sık. Sık sık lan, sık. Arkadaşlarım hadi bakalım oynuyoruz arkadaşlar, bakın şöyle. Sık lan sık. Evet arkadaşlar öldüm arkadaşlarım. Şöyle arkadaşlar bakın tekrar başa koyuyor arkadaşlar, bakın bize arkadaşlarım. Bakın şöyle göstereyim arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım.
Evet arkadaşlar ama ben tekrar oynamayacağım arkadaşım. Size de böyle göstereyim arkadaşım. İşte arkadaşım bakın arkadaşım. Bu video arkadaşım deli gibi like e, bu, patlarsa arkadaşım, bombası gelirse arkadaşım, patlarsa arkadaşım, like patlaması gelirse arkadaşım ikinci bölüm karşınızda arkadaşlarım. Hadi bakalım arkadaşlar, kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.